Hiç söylenmemiş sözler söylenmeli. El değmemiş. Duru sözler sevdiğim için. Sevdiğim. Şehir giysileri kıskanır. Ve bu yüzden bürünür geceyi. Güneş gözlerinden beslenir. Ve saçlarını kollar. Görmek için. Sensizken... Şehrin boş meydanlarında yürüdüm. Kalın puntolarla iri laflar ettim. Öfkemi sandım, iri dişli postallar üzerine. Sevdiğim, Vera, hangi çocuğu okşadın? Ellerinde gülden kokular, dilinde aşk nameleri. Söylesene Vera, hangi çocuğun adını andın? Sahi Vera, en son ne zaman görmüştük Senayi? Hatırlasana. Deli kız sana emanet etmişti o bombaları. Sevdiğim. Bak. Umut kan pıhtısı rengine döndü. Sen Vera. Filistin'den geçerken. Sakın eteklerini toplama. Biraz kan bulaşmış şekilde çık karşıma. Ve sakın unutma. O ilk çocuğumuzdur. Asırlardır. Dillerde olan Leyla'dır. Medyemin Suskunluğunda Can Bulan Gözleri Vardır Züleyha'nın Daha Düşmeden Kirli Kelimeler Diyarına Bilir Misin Vera Kaçıncı Çocuk Kaçıncı Kertik Yüreğe Atılan Artık Eskisi Gibi Değil Daha Da Sancılı Artık Daha Da Sancılı Asırlardan Uzat Ellerini Vera Ellerini Bulur Ellerim bir Grozni kuşatmasında. Dağları görüyor musun Vera? Her bir dağa çocuğumuzun adını koymuşlar. Murat'ım, Metin'im, Berat'ım. Hani omuz omuza vermiştik ya bir namaz kıyamında. Hani beraber açmıştık orucumuzu. Kimimiz Marmara'da, Kimimiz yıldızda Koş Vera koş Ülkemin sürgün yerlerine koş Ağlama deli kız ben ağlarım Seni böyle görmemeli her okul kapısında türkümüzü söyleyen kızlarımız Ve annelere de söyle Sakın ağlamasınlar ve onlara sakın ölüler demesinler. Söylesene Vera. Çocuklara sıkılan hangi kurşun kahpece değildir? Öfkemiz taş doğursun Vera. Taş doğursun. Yüreklerimizi söksün yerinden. Bak her tarafta ellerinde sapanlı evabiller. Ebrehe'nin tanklarına kan kusturur. Şimdi Firavunlu Boğan Kızıl Denizi ağlama duvarının önünde görürüm. Ki asa değil Musa'nın elindeki çağın sökülmüş kalbidir. Bir Şubat gecesi kaybettik esrarımızı Vera. Kendimizi odalarımızda bulduk. Postallı korkularımızla. Söylesene sevdiğim. Hangi rengini çaldılar gökyüzünden? Bak zulüm çin settin açtı. Ah sevdiğim, içimizdeki Musalardan ne haber vardır? İbrahimlerden, Yusuflardan. Yoksa Musa'yı Kızıl Deniz'de yalnız mı bıraktık? Kendi ellerimizde mi verdik İbrahim'i Nemrutlara? Şimdi hangi kuyudan gelmede Yusuf'un sesi? Unutma, unutma Vera. Filistin'de her doğan yeni çocuk ilkin annelerinin göğsüne sonra da yerdeki taşlara uzanırlar. Neredesin ey İsmail'in boğazındaki merhamet? Üzerimizdeki bu acıyı kaldır. Ya Ebabilleri gönder ya bizi de oraya aldır. Her taraftan bana yönelir seni arayan sesin. Vera benim. Vera benim. Vera benim.